Ali Bey kendine gelince haber verin, ifadesini alacağız.
Biz verelim ifadesini amirim. Ya bu kız plan yapmış. Abimi düğününde öldürmeye and içmiş. Dün gece de olan bu işte. Değil mi baba?
He, bir de dem baba diyorsun. Sanki benim haberim vardı.
Kendine gelince haber verin. Onun anlatması lazım.
Tamam komiserim. Kardeşim her şeyi bir bir anlatır size. Hele bir kendine gelsin ben size haber vereyim, oldu mu? Oğlum sen de ne provoke ediyorsun ortalığı?
Allah Allah ya. Ya ben anlamıyorum ki ne yapıyorum ya. Ne yaptım gene ya?
Ya daha ne yapacaksın it? Önceden haber vereydin bunlar olmayacaktı. Hayır anlamıyorum. Seni tutan ne? Abine bir gıcıklığın mı var? İlgi alaka gösterdik diye kıskandığında ondan mı yaptın?
Ya baba ne alakası var ya? Ben öyle bir insan mıyım ya?
Senin insanlığının da sıfatının da.
Baba kurban olayım bak. Tamam küfür yok. Hastanedeyiz ya bir kendinize gelin ya.
Evet baba bak Cemal doğru söylüyor. Yani sonuç olarak Ali'miz kurtuldu. E kızı da hapse attılar. Bitti de gitti baba. Yani önemli olan bu değil mi? Lütfen sakin ol.
Gözünüz aydın, hastamız uyanmış.
Ha? Hey yavrum be, aslanıma bak maşallah ah, Türk gibi.
Sarsma çocuğu, sarsma.
Tamam baba.
Oh, yavaş, yavaş bir tane, yavaş bir tane.
Geçmiş olsun Ali, iyisin değil mi?
Sağ ol yenge, iyiyim.
İyi tabii. Bir bıçak yarasıyla yıkılmaz benim oğlum.
Aslan abim benim. Canım abim benim be.
Ali Allah cezanı vermesin he mi? E Mavi Mahmutların kızıymış. Sen bunu bile bile neden ölüme koştun canım?
Bana bak şu mendeburun lafını etmeyin benim yanımda.
Var ya adalete güvenim olmasa o kızı o dakika orada ben öldürecektim ama neyse hadi.
Sağ kalmadı. Burada gençler var herhalde.
Tamam lan tamam hadi sen öldür bu seferlik.
Mavi nerede?
Ha sen rahat ol kardeşim. Bir şey yok. Polis yakaladı, dıktılar içeri.
Nasıl? Olamaz. Niye götürdüler?
Oğlum niyesi mi var? Kadın seni bıçakladı.
O yapmadı anne.
Aa. Bir dakika bir dakika. Nasıl o yapmadı ya?
Kazayla oldu. Bıçağın üstüne ben düştüm.
Tövbe ya.
Mavi'nin bir kabahati yok. Ben polisle görüşeyim.
Lan oğlum dur.
Dur oğlum.
Ne, ne yapıyorsun ya?
Ay ameliyattan yeni çıktın daha. Aa üzme bizi.
Ana narkozu vermişler ya buna. Kafası güzel tabii. Abidik gubidik konuşuyor işte. Ya sen yat uyu. Kafan yerine gelsin azıcık. İsmet sen topla herkesi götür eve. Hadi abicim hadi.
Hadi yenge. Baba hadi anne.
Ne münasebet canım, ben çocuğumun yanından ayrılmam.
Bak.
Anacığım ne yapacaksın şimdi burada durup? Ya abim burada zaten, biz gidelim rahat etsin hadi.
Annem bak abiyelerle duruyor hala. Gidelim bir üstümüzü değiştirelim sonra gene geliriz.
Yok, gitmem.
Anne, iyiyim ben, sen git. Abim de yanımda.
Doğru mu diyor?
Hadi.
Ben gene gelirim he. Bir şey diyeceğim. Bir şeye ihtiyacın olursa hemen haber et.
Hadi Refika. Cemal, oğlum sana emanet ona göre.
Tamam baba tamam. Tutun ben ya merak etmeyin. Hadi gidin siz.
Hadi.
Zeytin gözlüm benim. Güzel gözlüm.
Safiye, Ali'ye giyecek bir şeyler ver.
Tamam canım. Allah'a emanet.
Hadi.
Görüşürüz.
Ulan ne adamsın ya. Ya daha gözünü açar açmaz mavi dedin ya. Tövbe yarabbi.
Abi, o yapmadı.
Ha abim ha. Tamam yapmadı. Kafan güzel tabii öyle ipine sapına konuşuyorsun. Neyse hadi. Sen birazcık yat dinlen. Hadi uyu birazcık. Sonra konuşuruz bunları tamam mı abim?
Oy.
Sırtım, belim tutulmuş.
Hasibe, Mavi niye evlendi peki o itle?
Daha rahat öldürebilmek için herhal. Ne bileyim herif ben.
Bir şey yapmamıştır değil mi kızıma?
Lan, lan Allah tependen baksın. Çocuk hapishanelere düşmüş, nelerle uğraşıyor. Sen bunları mı düşünüyorsun manyak?
Ne oluyor ya? Yine ne kavga ediyorsunuz?
Ne olacak babanın manyaklıklarıyla uğraşıp duruyor. Sen getirdin mi dediklerimi?
Getirdim.
Ha, elbise koydu mu yenge? Lan bak bu eskileri koymuş ya. Ne pinti şey.
Ay anne aldım geldim işte ya.
Ekmeğin arasına koydunuz mu köfteyi?
Ay koyduk.
Ha, ha.
Köfteyi de çok severdi kızım.
Biliyorum Mahmut, biliyorum. Sen her Allah'ın günü rakıydı, şaraptı içerken bu çocukları ben büyüttüm. Polis oğlum. Benim kızım hala gelinliğine duruyor. Karnı da acıkmıştır. Şunları götürem de bir yesin. Ha annem?
Tamam, gel.
Sağ ol, sağ ol oğlum.
Baba, ablam çok ceza alır mı? Zengin olsaydık biz de onların ailesine para verirdik. Onlar öyle yaptıydı değil mi?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.